Tamam tamam, geldi geldi. Sağ ol.
Kırmızıyı vererek kırmızı severler.
Abi gelmişti.
Kaplamanızı kolaylık sağlıyor. Biri. Ne istersen. Tarım lisesi olarak bizler üretiyoruz. Evet.
Tanesi 3 lira.
Evet, tamam. Bereket versin.
Bunlar Bir de şundan bir. Hangisinden?
Buyur abi.
Biri 3 lira, çifti 5 lira.
Burada bitkilerin hem çevreye hem de bize bir katkısı olması. 6 çeşit bitkimiz var şu an elimizde. Çuağımız var. Çuğalar genellikle sıcak havayı sevmez. Ayrıca aloe veramız var. Aloe veralarımız hem sağlık açısından çok öneriliyor. Bazı ilaçlarda Okulumuzda tarla, bahçe ve süs bitkileri olmak üzere 3 bölümden ayrılıyor. Süs bitkileri arkada gördüğümüz üzere yetiştirmesini biz yapıyoruz, ilaçlamasını biz yapıyoruz, satışını biz yapıyoruz. Hem okulumuza hem de kendimize katkılarımız oluyor. Okulumuzda çeşitli faaliyetlerimiz oluyor. Faaliyetler hem bize birkaç bilgi edinmemizi sağlıyor, hem çevreyle konuşmamızı daha çok etkileşim halinde bulunmamızı sağlıyor. Okulumuzu elimizden geldiğince daha da güzelleştirmeyi düşünüyoruz.
Erdemli Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi olarak amacımız okulumuzu tanıtmak, öğretmenlerimizin, öğrencilerimizin dönem içerisinde yetiştirdikleri çiçekleri tanıtım amacıyla değerlendirmek, cüzi de olsa bir fiyatla satmak.
Diğer adıyla Tarım Lisemizin yetiştirdiği çiçekleri vatandaşlarımızın huzuruna çıkardık. Tarım lisemizde teorik bilgilerin yanında öğrencilerimizin uygulama yaparak bilgilerini geliştirmelerini istiyoruz.
Ve bu mu hocam? Bir tane daha çıkar bana, hadi alalım.
5 lira mı?
Ha, 5 lira hocam.
Bunun için sakallarım bitti.
Büyüdüğü zaman çok güzel çiçek.
Ne demek?
Uzun vadeli bir iç mekan bitkisidir aslında. Açıkça yani bu yavru şu anda büyüdüğü zaman bayağı bir şey yapıyor. Tatlı bir
Oğlum senin annen, 10 tane elemanı olan sırtın yere geldi.
Ha?